Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle WhatsApp'ta son görünümlüğü nasıl gizleriz onu göstereceğim. Öncelikle WhatsApp'ımıza giriyoruz. Girdikten sonra bakın şurada 3 nokta var. 3 noktaya basıyoruz. Burada hesap ve gizlilik. Oraya basıyoruz. Bakın şurada gizlilik. Gizliliğe basıyoruz. Bakın şurada benim internetim bittiği için açıp da size gösteremeyeceğim. Ama bakın şurada son görülme yazıyor. Oraya basıyoruz. Ben en son hiç kimse yapmışım. Yani gizli. Profil fotoğrafı bunları falan yani. Yani kimin görmesini isterseniz öyle yapabilirsiniz. Mesela ben herkes ya da kişilerim yapabilirim ya da hiç kimse falan. Hakkında kişilerim herkes ya da hiç kimse falan. Diyorum, zaten engellediğim kişiler var öyle yani. Benden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bir başka videomda günlük minimal olan makyajımı nasıl yaptığımı anlatacağım. Kaçırmayın. Bunun için videolarımı kaçırmamanız için aynı gün aynı saatte attığım videolarımı görebilmeniz için benim videolarımı beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ve tüm zil bildirimlerini açmanız lazım. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere.